Herkese merhabalar. Limon ve Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için mis gibi kokan ve puf puf kabaran portakallı anne çöreği hazırladık. Bu yumuşacık ve enfes tarifimizi hemen sizler için anlatmaya başlayalım. Bir paket yaş mayamızı kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıcak su ekleyip şöyle birazcık mayamız erisin diye karıştırıyoruz. Tüm sıvı malzemelerimizi şimdi ekleyelim. Bir su bardağı ılık sütüm var. Bir çay bardağı portakal suyum var. Bir su bardağı toz şekerim var. Toz şekerim eriyene kadar ve mayam da iyice eriyene kadar iyice çırptım. iki adet yumurta beyazım var. Sarısını daha sonra üzerine sürmek için kullanıyoruz. bir adet portakal rendesi, yarım adet limon rendem var. Onu da tekrar karışımımızın içerisine aldık. Sıvı yağım var. bir çay bardağı kadar zeytinyağı kullandım. Ancak sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Malzemelerim iyice karışsın diye. Şimdi unumu ekleyeceğim. E, kontrollü bir şekilde ve azar azar ekledim. Yaklaşık olarak bir altı su bardağı kadar oldu. Ancak dediğim gibi kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. E, un miktarınız değişebiliyor. E, yarım çay kaşığı kadar da tuzum var. Onu da ekledim. Şöyle yavaş yavaş güzel bir çörek hamuru olana kadar kontrollü şekilde unumu ekleye ekleye hamurumu oluşturacağım. Gördüğünüz gibi azar azar ekliyorum. E, direkt tüm unu eklemiyorum. Mümkün olduğunca siz de kontrollü bir şekilde ekleyin. Şöyle e, yaklaşık olarak bir altı yedi su bardağı kadar oldu. E, ele yapışmayan kıvamlı bir çörek hamuru olana kadar yoğurdum ve şöyle üzerini kapatıp bir yarım saat kadar oda sıcaklığında dinlendirmeye aldım.
Dinlenen ve mayalanan hamuruma şimdi şekil vereceğim. Tabii siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz örgü şekli verebilirsiniz. İsterseniz de sade yuvarlak bir şekil. Ben şöyle şekil verdim. Önce hamurumu uzattım. Daha sonra ikiye bölüp şöyle çevirdim ve böyle bir şekil oluşturdum. Dediğim gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tekrar göstereyim. Önce elimde yuvarlatıp daha sonra hamurumu uzatıyorum bir şerit halinde. Daha sonra ikiye şöyle ikiye bölüyorum ve çevirip iki ucunu yan yana getiriyorum. Tüm hamurlarımı aynı şekli verdim. Dediğim gibi isterseniz örgü yapabilirsiniz, isterseniz de farklı bir şekil verebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Hazırladığım ve şekillendirdiğim çöreklerimi tepsime dizdim. Şimdi üzerine daha önce ayırdığım iki adet yumurta sarısını iyice sürüyorum. Yumurta sarısından sonra da şöyle üzerine kırdığım ve ufaladığım ceviz tanelerini döküp önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar çöreklerimi pişireceğim. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli ve iştah açıcı bu güzel çöreklerimizi hazırladık. Siz de diğer tariflerimizi ve bu tarifli, tarifimizi denemek isterseniz Limon ve Mutfak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyetler olsun.